Beşinci Hüccet-i Îmâniye. İsm-i Azam'ın altı nurundan üçüncü nuruna işaret eden üçüncü nükte. Üd'u ile sebîle rabbike bil hikmeti ayetinin bir nüktesi ve bir İsm-i Azam veya İsm-i Azam'ın altı nurundan bir nuru olan İsm-i Hakem'in bir cilvesi Ramazan-ı Şerif'te Eskişehir hapishanesinde görüldü. Ona yalnız bir işaret olarak 5 noktadan ibaret üçüncü nükte acele olarak yazıldı, müsvedde halinde kaldı. Üçüncü nüktenin birinci noktası. 10. sözde işaret edildiği gibi, İsmi Hakem'in tecelli azamı şu kainatı öyle bir kitap hükmüne getirmiş ki, her sayfasında yüzer kitap yazılmış ve her satırında yüzer sahife derc edilmiş ve her kelimesinde yüzer satır mevcuttur ve her harfinde yüzer kelime var ve her noktasında kitabın muhtasar bir fihristeci bulunur bir tarza getirmiştir. O kitabın sahifeleri, satırları, ta noktalarına kadar yüzer cihette nakkaşını, katibini öyle vuzuhla gösteriyor ki, o kitab-ı kainatın müşahedesi, kendi vücudundan 100 derece daha ziyade katibinin vücudunu ve vahdetini ispat eder. Çünkü bir harf, kendi vücudunu bir harf kadar ifade ettiği halde, katibini bir satır kadar ifade ediyor. Evet, bu Kitab-ı Kebir'in bir sayfası zemin yüzüdür. O sayfede nebatat, hayvanat taifeleri adedince kitaplar birbiri içinde beraber bir vakitte yanlışsız gayet mükemmel bir surette bahar mevsiminde yazıldığı gözle görünüyor. Bu sayfenin bir satırı bir bahçedir. O bahçede bulunan çiçekler, ağaçlar, nebatlar adedince manzum kasideler beraber birbiri içinde yanlışsız yazıldığını gözümüzde görüyoruz. O satırın bir kelimesi çiçek açmış, meyve vermek üzere yaprağını vermiş bir ağaçtır. İşte bu kelime muntazam, mevzun, süslü yaprak, çiçek ve meyveleri adedince Hakem-i Zülcelal'in medhü senasına dair manidar fıkralardır. Güya çiçek açmış her ağaç gibi o ağaç dahi nakkaşının medihalarını teganni eden manzum bir kasidedir. Hem güya Hakem-i Zülcelal zeminin meşherinde teşhir ettiği antika ve acip eserlerine binler gözle bakmak istiyor. Hem güya o Sultan-ı Ezeli'nin o ağaca verdiği murassa hediye ve nişanları ve formaları, hususi bayramı ve resmi küşadı olan baharda padişahın nazarına arz etmek için öyle müzeyyen, mevzun, muntazam, manidar bir şekil almış ve öyle hikmetli bir şekil verilmiştir ki, her bir çiçeğinde, her bir meyvesinde birbiri içinde çok vecihler ve delillerle nakkaşının vücuduna ve esmasına şehadet ederler.
Mesela her bir çiçekte, her bir meyvede bir mizan var ve o mizan bir intizam içinde ve o intizam tazelenen bir tanzim ve tevzin içinde ve o tevzin ve tanzim bir zinet ve sanat içinde ve o zinet ve sanat manidar kokular ve hikmetli tatlar içinde bulunduğundan her bir çiçek o ağacın çiçekleri adedince Hakem-i Zülcelal'e işaretler ediyor. Ve bu bir kelime olan bu ağaçta bir harf hükmünde olan bir meyvede bulunan bir çekirdek noktası, bütün ağacın fihristesini, programını taşıyan küçük bir sandukçadır. Ve hakeza buna kıyasen, kainat kitabının bütün satırları, sayfeleri, böyle ismi Hakem ve Hakim'in cilvesiyle, yalnız her bir sayfası değil, belki her bir satırı ve her bir kelimesi ve her bir harfi ve her bir noktası birer mucize hükmüne getirilmiştir ki, bütün esbab toplansa bir noktasının nazirini getiremezler, muarızı edemezler. Evet, bu Kur'an-ı Azim-i kainatın her bir ayeti tekviniyesi, o ayetin noktaları ve hurufu adedince mucizeler gösterdiklerinden, elbette serseri tesadüf, kör kuvvet, gayesiz, mizansız, şuursuz tabiat, hiçbir cihetle o hakimane, basirane olan has mizana ve gayet ince intizama karışamazlar. Eğer karışsaydılar, elbette karışık eseri görünecekti. Halbuki hiçbir cihette intizamsızlık müşahede olunmuyor. Üçüncü nüktenin ikinci noktası iki meseledir. Birinci meselesi, 10. sözde beyan edildiği gibi, nihayet kemalde bir cemal ve nihayet cemalde bir kemal, elbette kendini görmek ve göstermek, teşhir etmek istemesi en esaslı bir kaidedir. İşte bu esaslı düsturu umumiye binaendir ki, bu kitab-ı kebir-i kainatın nakkaş ezelisi, bu kainatla ve bu kainatın her bir sayfasıyla ve her bir satırıyla, hatta harfleri ve noktalarıyla kendini tanıttırmak ve kemalatını bildirmek ve cemalini göstermek ve kendisini sevdirmek için en cüz'iden en külliye kadar her bir mevcudun müteaddit lisanlarıyla cemali kemalini ve kemali cemalini tanıttırıyor ve sevdiriyor. İşte ey gafil insan, bu hakimi hakemi hakimi zülcelali vel cemal, sana karşı kendisini her bir mahlukuyla böyle hadsiz ve parlak tarzlarda tanıttırmak ve sevdirmek istediği halde, sen onun tanıttırmasına karşı imanla tanımazsan ve onun sevdirmesine mukabil ubudiyetinle kendini ona sevdirmezsen, ne derece hadsiz muzaaf bir cehalet, bir hasaret olduğunu bil, ayıl.
İkinci noktanın ikinci meselesi. Bu kainatın sani kadir ve hakiminin mülkünde iştirak yeri yoktur. Çünkü her şeyde nihayet derecede intizam bulunduğundan şirki kabul edemez. Çünkü müteaddit eller bir işe karışırsa o iş karışır. Bir memlekette iki padişah, bir şehirde iki vali, bir köyde iki müdür bulunsa, o memleket, o şehir, o köyün her işinde bir karışıklık başlayacağı gibi, en edna bir vazifedar adam, o vazifesine başkasının müdahalesini kabul etmemesi gösteriyor ki, hakimiyetin en esaslı hassası elbette istiklal ve infirattır. Demek intizam vahdeti ve hakimiyet infiradı iktiza eder. Madem hakimiyetin bir muvakkat gölgesi, muavenete muhtaç ve aciz insanlarda böyle müdahaleyi reddederse, elbette derece-i rububiyette hakiki bir hakimiyeti mutlaka, bir kadir-i mutlakta bütün şiddetiyle müdahaleyi reddetmek gerektir. Eğer zerre kadar müdahale olsaydı, intizam bozulacaktı. Halbuki bu kainat öyle bir tarzda yaratılmış ki, bir çekirdeği halk etmek için bir ağacı halk edebilir bir kudret lazımdır. Ve bir ağacı halk etmek için de kainatı halk edebilir bir kudret gerektir. Ve kainat içinde parmak karıştıran bir şerik bulunsa, en küçük bir çekirdekte de hissedar olmak lazım gelir. Çünkü o, onun numunesidir. O halde koca kainatta yerleşmeyen iki rububiyet, bir çekirdekte belki bir zerrede yerleşmek lazım gelir. Bu ise muhalatın ve batıl hayalatın en manasız ve en uzak bir muhalidir. Koca kainatın umum ahval ve keyfiyatını mizan-ı adlinde ve nizam-ı hikmetinde tutan bir kadir-i mutlakın aczini, hatta bir çekirdekte dahi iktiza eden şirk ve küfür, ne kadar hadsiz derecede muzaaf bir hilaf, bir hata, bir yalan olduğunu ve tevhid ne derece hadsiz muzaaf bir derecede hak ve hakikat ve doğru olduğunu bil, elhamdülillahi alel iman de. Üçüncü nokta. Sani Kadir, ismi Hakem ve Hakimi ile bu alem içinde binler muntazam alemleri derc etmiştir. Bu alemler içinde en ziyade kainattaki hikmetlere medar ve mazhar olan insanı bir merkez, bir medar hükmünde yaratmış. Ve o kainat dairesinin en mühim hikmetleri ve faydaları insana bakıyor. Ve insan dairesi içinde dahi rızkı bir merkez hükmüne getirmiş. Alem-i insanide ekser hikmetler, maslahatlar o rızka bakar ve onunla tezahür eder.
Ve insanda şuur ve rızıkta zevk vasıtasıyla İsm-i Hakîm'in cilvesi parlak bir surette görünüyor. Ve şuur-u insani vasıtasıyla keşfolunan yüzer fenlerden her bir fen, Hakem isminin bir nevide bir cilvesini tarif ediyor. Mesela tıp fenninden sual olsa, bu kainat nedir? Elbette diyecek ki, gayet muntazam ve mükemmel bir eczahane-i kübradır. İçinde her bir ilaç güzelce ihzar ve istif edilmiştir. Fenni kimyadan sorulsa, bu küreye arz nedir? Diyecek, gayet muntazam ve mükemmel bir kimyahanedir. Fenni makine diyecek, hiçbir kusuru olmayan gayet mükemmel bir fabrikadır. Fenni ziraat diyecek, nihayet derecede mahsuldar, her nevi hububu vaktinde yetiştiren muntazam bir tarladır ve mükemmel bir bahçedir. Fenni ticaret diyecek, gayet muntazam bir sergi ve çok intizamlı bir pazar ve malları çok sanatlı bir dükkandır. Fenni iaşe diyecek, gayet muntazam, bütün erzakın envaını cami bir anbardır. Fenni rızık diyecek, yüz binler leziz taamlar beraber kemali intizam ile içinde pişirilen bir matbah-ı Rabbani ve bir kazan-ı Rahmanidir. Fenni askeriye diyecek ki, arz bir ordugahtır. Her bahar mevsiminde yeni tahtı silaha alınmış ve zemin yüzünde çadırları kurulmuş 400.000 muhtelif milletler o orduda bulunduğu halde ayrı ayrı erzakları, ayrı ayrı libasları, silahları, ayrı ayrı talimatları, terhisatları, kemali intizamla hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak bir tek kumandanı azamın emriyle, kuvvetiyle, merhametiyle, hazinesiyle gayet muntazam yapılıp idare ediliyor. Ve fenni elektrikten sorulsa bu alem nedir? Elbette diyecek, bu muhteşem sarayı kainatın damı gayet intizamlı, mizanlı, hadsiz elektrik lambaları ile tezyin edilmiştir. Fakat o kadar harika bir intizam ve mizan iledir ki, başta güneş olarak küre-i arzdan 1000 defa büyük o semavi lambalar mütemadiyen yandıkları halde muvazenelerini bozmuyorlar, patlak vermiyorlar, yangın çıkarmıyorlar. Sarfiyatları hadsiz olduğu halde varidatları ve gazyaları ve madde-i iştialleri nereden geliyor? Neden tükenmiyor? Neden yanmak muvazenesi bozulmuyor? Küçük bir lamba dahi muntazam bakılmazsa söner. Kozmografyaca küre-i arzdan 1 milyondan ziyade büyük ve 1 milyon seneden ziyade yaşayan güneşi kömürsüz, yağsız yandıran, söndürmeyen Hakim-i Zülcelal'in hikmetine, kudretine bak, Sübhanallah de. Güneşin müddet-i ömründe geçen dakikaların aşiratı adedince maşallah, barekallah, la ilahe illahu söyle.
Haşiye, acaba dünya sarayını ısındıran güneş sobasına veyahut lambasına ne kadar odun ve kömür ve gaz yağı lazım olduğu hesap edilsin. Her gün yanması için kozmografyanın sözüne bakılsa 1 milyon küre-i arz kadar odun yığınları ve binler denizler kadar gaz yağı gerektir. Şimdi düşün, onu odunsuz, gazsız, daimi ışıklandıran Kadir-i Zülcelal'in haşmetine, hikmetine, kudretine, güneşin zerreleri adedince Subhanallah, maşallah, barekallah de. Demek bu semavi lambalarda gayet harika bir intizam var ve onlara çok dikkatle bakılıyor. Güya o pek büyük ve pek çok kitle-i nariyelerin ve gayet çok kanadil-i nuriyelerin buhar kazanı ise harareti tükenmez bir cehennemdir ki onlara nursuz hararet veriyor. Ve o elektrik lambalarının makinesi ve merkezi fabrikası daimi bir cennettir ki onlara nur ve ışık veriyor. İsmi Hakem ve Hakim'in cilve-i azamıyla intizamla yanmakları devam ediyor. Ve hakeza bunlara kıyasen yüzer fennin her birisinin kat'î şehadetiyle noksansız bir intizam-ı ekmel içinde hadsiz hikmetler, maslahatlarla bu kainat tezyin edilmiştir. Ve o harika ve ihatalı hikmetle mecmu-u kainata verdiği intizam ve hikmetleri en küçük bir zihayat ve bir çekirdekte küçük bir mikyasta derc etmiştir. Ve malum ve bedihidir ki intizam ile gayeleri ve hikmetleri ve faydaları takip etmek ihtiyar ile, irade ile, kast ile, meşiyet ile olabilir, başka olamaz. İhtiyarsız, iradesiz, kasıtsız, şuursuz esbab ve tabiatın işi olmadığı gibi müdahaleleri dahi olamaz. Demek bu kainatın bütün mevcudatındaki hadsiz intizamat ve hikmetleriyle iktiza ettikleri ve gösterdikleri bir fail-i muhtarı, bir sani hakimi bilmemek veya inkar etmek, ne kadar acip bir cehalet ve divanelik olduğu tarif edilmez. Evet, dünyada en ziyade hayret edilecek bir şey varsa o da bu inkardır. Çünkü kainatın mevcudatındaki hadsiz intizamat ve hikmetleriyle vücut ve vahdetine şahitler bulunduğu halde onu görmemek, bilmemek ne derece körlük ve cehalet olduğunu en kör cahil de anlar. Hatta diyebilirim ki ehli küfrün içinde kainatın vücudunu inkar ettiklerinden ahmak zannedilen sofistailer en akıllılarıdır. Çünkü kainatın vücudunu kabul etmekle Allah'a ve Halik'ine inanmamak kabil ve mümkün olmadığından kainatı inkara başladılar. Kendilerini de inkar ettiler. Hiçbir şey yok diyerek, akıldan istifa ederek, akıl perdesi altında sair münkirlerin hadsiz akılsızlıklarından kurtulup bir derece akla yanaştılar.
Dördüncü nokta. 10. sözde işaret edildiği gibi bir sani hakim ve gayet hikmetli bir usta bir sarayın her bir taşında yüzer hikmeti hassasiyetle takip etse, sonra o saraya dam yapmayıp boşu boşuna harap olmasıyla takip ettiği hadsiz hikmetleri zayi etmesini hiçbir zişuur kabul etmediği ve bir hakim-i mutlak kemal-i hikmetinden bir dirhem kadar bir çekirdekten yüzer batman faydaları, gayeleri, hikmetleri dikkatle takip ettiği halde dağ gibi koca ağaca bir dirhem kadar bir tek fayda, bir tek küçük gaye, bir tek meyve vermek için o koca ağacın pek çok masarifini yapmakla kendi hikmetine bütün bütün zıt ve muhalif olarak müsrifane bir sefahet irtikab etmesi hiçbir cihetle imkanı olmadığı gibi, aynen öyle de bu kainat sarayının her bir mevcudatına yüzer hikmet takan ve yüzer vazifeyle teçhiz eden, hatta her bir ağaca meyvelere adedince hikmetler ve çiçeklere adedince vazifeleri veren bir sani hakim, kıyameti getirmemekle ve haşri yapmamakla bütün bu had ve hesaba gelmeyen hikmetleri ve nihayetsiz vazifeleri manasız, abes, boş, faydasız zayi etmesi, o kadir-i mutlakın kemal-i kudretine acz-ı mutlak verdiği gibi, o hakim-i mutlakın kemal-i hikmetine hadsiz abesiyet ve faydasızlığı ve o rahim-i mutlakın cemal-i rahmetine nihayetsiz çirkinliği ve o adil-i mutlakın kemal-i adaletine nihayetsiz zulmü vermek demektir. Adeta kainatta herkese görünen hikmet, rahmet, adaleti inkar etmektir. Bu ise en acip bir muhaldir ki, hadsiz batıl şeyler içinde bulunur. Ehli dalalet gelsin, baksın. Geleceği ve düşündüğü kendi kabri gibi, kendi dalaletinde ne derece dehşetli bir zulmet, bir karanlık ve yılanların, akreplerin yuvası bir kuyu olduğunu görsün. Ve ahirete iman ise cennet gibi güzel ve nurani bir yol olduğunu bilsin, imana girsin. Beşinci nokta. İki meseledir. Birinci mesele, Sani Zülcelal, İsmi Hakim'in muktezasıyla her şeyde en hafif sureti, en kısa yolu, en kolay tarzı, en faydalı şekli ehemmiyetle takip ettiği gösteriyor ki, israf, abesiyet, faydasızlık fıtratta yoktur. İsraf ise İsmi Hakim'in zıttı olduğu gibi, iktisat onun lazımıdır ve düsturu esasıdır. Ey iktisatsız, israflı insan! Bütün kainatın en esaslı düsturu olan iktisadı yapmadığından ne kadar hilaf-ı hakikat hareket ettiğini bil. Külü veşrabu ve la tusrifu ayeti ne kadar esaslı geniş bir düsturu ders verdiğini anla.
İkinci mesele, İsmi Hakem ve Hakim, bedahet derecesinde Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın risaletine delalet ve istilzam ediyor denilebilir. Evet, madem gayet manidar bir kitap, onu ders verecek bir muallim ister ve gayet güzel bir cemal, kendini görecek ve gösterecek bir ayna iktiza eder ve gayet kemalde bir sanat, teşhirci bir dellal ister. Elbette her bir harfinde yüzer manalar, hikmetler bulunan bu kitab-ı kebir kainatın muhatabı olan nev-i insan içinde elbette bir rehberi ekmel, bir muallimi ekber bulunacak. Ta ki o kitapta bulunan kutsi ve hakiki hikmetleri ders verecek. Belki kainattaki hikmetlerin vücudunu bildirecek. Belki kainatın hilkatindeki makasıd-ı Rabbaniye'nin zuhuruna, belki husulüne vesile olacak. Bu umum kainatta Halik tarafından gayet ehemmiyetle izharını irade ettiği kemali sanatını, cemali esmasını bildirecek, aynedarlık edecek. Ve o Halik, bütün mevcudatla kendini sevdirmek ve zişuur mahluklarından mukabele istediğinden, o zişuurların namına birisi, o geniş tezahürat-ı rububiyete karşı geniş bir ubudiyet ile mukabele edip, ber ve bahri cezbeye getirecek, semavat ve arzı çınlatacak bir velvele-i teşhir ve takdis ile o zişuurların nazarını o sanatların saniyine çevirecek ve kutsi dersler ve talimatla bütün ehli aklın kulaklarını kendine çevirecek bir Kur'an-ı Azimüşşan'la o sani-i hakemi hakimin makasıd-ı ilahiyesini en güzel bir surette gösterecek ve bütün hikmetlerinin tezahürüne ve tezahürat-ı cemaliye ve celaliyesine karşı en ekmel bir mukabele edecek bir zat, güneşin vücudu gibi bu kainata lazımdır, zaruridir. Ve öyle eden ve en ekmel bir surette o vazifeleri yapan bil müşahede Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dır. Öyle ise güneş ziyayı, ziya gündüzü istilzam ettiği derecede kainattaki hikmetler Risalet-i Ahmediye'yi istilzam eder. Evet, nasıl ki ismi Hakem ve Hakim'in cilve-i azamı ile azami derecede Risalet-i Ahmediye'yi iktiza ediyor, öyle de Esma-i Hüsna'dan Allah, Rahman, Rahim, Vedud, Mün'im, Kerim, Cemil, Rab gibi çok isimlerin her biri kainatta görünen bir cilve-i azamla azami derecede ve mertebe-i kat'iyette Risalet-i Ahmediye'yi istilzam ederler.
Mesela İsmi Rahman'ın cilvesi olan rahmeti vasi'a, o rahmeten lil alemin ile tezahür eder. Ve İsmi Vedud'un cilvesi olan tahabbüb-ü ilahi ve taarruf-u Rabbani, o Habibi Rabbul Alemin ile netice verir, mukabele görür. Ve İsmi Cemil'in bir cilvesi olan bütün cemaller, yani cemali zat, cemali esma, cemali sanat, cemali masnuat, o ayne-i Ahmediye'de görülür, gösterilir. Ve haşmet-i rububiyet ve saltanat-ı uluhiyetin cilveleri dahi, o dellal-ı saltanat-ı rububiyet olan Zat-ı Ahmediye'nin risaletiyle bilinir, görünür, anlaşılır, tasdik edilir ve hakeza. Bu misaller gibi ekser Esma-i Hüsna'nın her biri Risalet-i Ahmediye'ye birer parlak bürhandır. Elhasıl, madem kainat mevcuttur ve inkar edilmiyor, elbette kainatın renkleri, zinetleri, ışıkları, ziyaları, sanatları, hayatları, rabıtaları hükmünde olan hikmet, inayet, rahmet, cemal, nizam, mizan, zinet gibi meşhut hakikatler hiçbir cihetle inkar edilmez. Madem bu sıfatların, fiillerin inkarı mümkün değildir, elbette o sıfatların mevsufu ve o fiillerin faili ve o ziyaların güneşi olan Zat-ı Vacibül Vücud, Hakim, Kerim, Rahim, Cemil, Hakem, Adil dahi hiçbir cihetle inkar edilmez ve inkarı kabil olmaz. Ve elbette o sıfatların ve o fiillerin medarı zuhurları, belki medarı kemalleri, belki medarı tahakkukları olan Rehber-i Ekber, Muallim-i Ekmel ve Dellal-ı Azam ve Tılsım-ı Kainatın Keşşafı ve Ayne-i Samedani ve Habib-i Rahmani olan Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın risaleti hiçbir cihetle inkar edilmez. Alemi hakikatin ve hakikat-ı kainatın ziyaları gibi bunun risaleti dahi kainatın en parlak bir ziyasıdır. Aleyhi ve ala alihi ve sahbihi es-salatu vesselam bi'adedi aşiratil eyyam ve zerratil enam. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.